Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir hikayeyle karşınızdayız. Hemşireydim ve yaşama motivasyonum tükenmeye başlamıştı. İş beni çok yıpratıyordu ve yeni bir uğraş arayışındaydım. Derken hastanemize iki yeni meslektaş geldi ve onlarla tanıştıktan sonra her şey değişti. Yine kendi kendime gençliğimin tadını mı çıkarmalıydım yoksa ders çalışıp böyle bir konuma mı gelmeliydim diye düşünüyordum. Üniversitede hemşireliği kazandığımda sınıf arkadaşlarımın çoğu beni kıskanmıştı. Çok çalışkan bir öğrenciydim. Lise boyunca hep başarılıydım ve bu durum bana her zaman güven verirdi. Ama bu ders çalışma meselesi benimle yaşıtlarım arasına hep bir duvar örmüştü. Aslında bu kadar çalışkan ve derslerime bu denli bağlı olmamın tek sebebi annemin baskılarıydı. Ben ders çalışmayı severdim ama annemin tıp fakültesine girmem için yaptığı ısrar kadar değildi. Hemşire olmadan önce annem tıp fakültesini kazanacak kadar iyi bir öğrenci olmam konusunda ısrar ederdi. Annem doktordu, bir klinikte dermatologtu. Babam ise tam tersine edebiyat ve sanatla iç içeydi. Annem sanatın sadece zevk için yapılması gerektiğine, hayatımızı sanata dayandırmamamız gerektiğine inanırdı. Babamın bize karşı davranışları her zaman daha iyi olduğu için ben de babam gibi biri olmak isterdim. İki kız kardeştik. Ablam Merve tam annem gibiydi. Katı fikirleri olan, sanki dünyaya belirli bir çerçevede yaşayıp ölmek için gelmiş biriydi. Ben ise hayatı özgürlükte görürdüm. Yaşadığım sürece dolu dolu yaşamak isterdim ve genel olarak korkusuz bir kızdım. Annemle babam arasındaki bu farklılıklar ben lise 2. sınıftayken artık bir arada yaşamalarına engel oldu. Bu ayrılığın tek nedeninin annem olduğunu düşünürdüm hep. Annem bir erkeğin gururunu inciten, değerini düşüren bir kadındı. Babamın evliliği yıllarca devam etmesinin tek nedeni onun alttan alan bir adam olmasıydı. Ama bu alttan alma her zaman iyi olmadı. Yanlış temeller üzerine kurulu bir hayatları oldu ve sonunda bir yerde tüm taşlar yerinden oynadı. O zamanlar 17 yaşındaydım. Ertesi yıl üniversite sınavım vardı. 20 yaşındaki ablam ise Can adında bir çocukla nişanlıydı. Ancak bu ayrılık ablamın ve tabii ki benim hayatımı da etkiledi. Annemle babam ayrıldıktan sonra Can da sözünden döndü. Tüm hediyeleri geri verdi ve sonunda ailesinin anne babası ayrı olan bir kızla evlenmesine razı olmayacağını söyledi.
Olaydan önce ablam ve Can birbirlerini çok seviyorlardı ama bu olayla birlikte Can'ın her şeyi değişmiş gibiydi. Uzun süre ablamın ruh haliyle uğraştık. Bu olay beni ablamla her zamankinden daha yakınlaştırdı. Önceden ablamla hiç iyi bir ilişkim yoktu. Hem tavırları hem de annemin sözleri yüzünden hep onun benden daha iyi olduğunu düşünürdüm. Sonunda kendime geldim ve onun da bu ailede kendi payına düşen zararı gördüğünü, annemle babamın ayrılığının ablama en büyük zararı verdiğini anladım. Ben babamla yaşamayı seçmiştim ama o olaydan sonra ablam da bir süre bizimle kaldı çünkü annemle yaşamak istiyordu. Tabii ki sık sık bizim eve gelirdi. Babam büyük bir ev tutmuştu. 3 odalıydı. 2 odasını bize ayırmıştı. Birini de kendine. Annem de iş güç sahibi, gelir kaynağı olan bir kadın olduğu için kendi ayakları üzerinde durabiliyordu ve kendine iyi bir ev tutmuştu. Ben annemin evine sadece birkaç kez gitmiştim. Ablam da bir süre annemle arası bozuktu ama bu çok kısa sürdü. Sonunda ablam, o da bir kadın ve belki de babam onun duygularına yeterince dikkat etmedi dedi. Annemin evine pek gitmesem de, annemi daha çok dışarıda görsem de annem hala üzerimde etkiliydi. Hala canı gönülden doktor olmam gerektiğine, tüm mutluluğun doktorlukta olduğuna inanıyordu. Bu yüzden annemin baskısı altındaydım ve ben de üniversite sınavına kadar tüm çabamı gösterdim. O dönem benim için çok zordu. Sonunda sınav sonuçları geldi ve hemşireliği kazandığımı gördüm. İlk başta bunu anneme söylemeye bile çekindim çünkü ablam ebelik kazanmıştı ve yine o benden daha iyiydi. Ancak hemşire olduğumu söylediğimde bile beni cesaretlendirdi ve ömrünü boya, kalemleri ve kağıtlar arasında geçirmekten iyidir dedi. Sanki annemin tek derdi benim sanat okumamasıydı ki babama benzemeyeyim. Sanki babamı sevmediği için çocuğunun da ona benzemesini istemiyordu. Böylece günler geçti ve ben hemşirelik bölümüne başladım. Başlangıçta çok zordu. Gece nöbetleri beni yıpratıyordu. Bir yandan da okumamız gereken ağır dersler vardı. Ama annem en başından beri kulağıma fısıldamıştı. Bir kadın erkeği bir gün onu üzerse hızla ondan ayrılabilecek ve başka birine bağlanabilecek iyi bir gelir kaynağına sahip olmalı. Annem de aynısını yaptı zaten. Babamla ayrıldıktan 6 ay sonra hızla başka bir adamla tanıştı. Bu durum babamı çok kötü etkiledi, ruh halini derinden sarstı. Hatta zaman zaman annemle aynı çatı altında yaşarken bile o adamın hayatlarında olup olmadığını, hatta ayrılıklarının nedeninin o adam olup olmadığını düşünüyordu. Belki de hayatımda annemi tek bir yerde savunmuşsam o da bu seferdi çünkü annemin böyle biri olduğunu kabullenemiyordum.
Babamla ilişkim çok iyi olduğu için onunla çok konuşmaya çalışır, kafasını başka şeylerle meşgul etmesini sağlardım ki sürekli geçmişi ve annemle aynı çatı altında yaşadığı günleri düşünmesin. Ancak annemin bu davranışlarının yavaş yavaş benim hayatımı da etkileyeceğini bilmiyordum. Ablam o olaydan sonra tamamen farklı bir yola girdi, görüşleri değişti ve spor dallarına yöneldi. Kendi kendine antrenör oldu ve sosyal hayata atıldı. Tamamen değişmişti. Artık eski kapalı kız değildi. Hatta hayatını annesinden ayırdı ve bizim evin yakınına kendine bir ev kiraladı. Böylece benimle de eskisinden daha yakın bir ilişki kurdu. Ancak o kişinin ablam olduğuna inanamıyordum çünkü geçmişiyle çok farklıydı. Ben de bir yandan hemşirelik okuyordum hem de aynı zamanda hastanelerde hemşire olarak çalışıyordum. Gün içinde farklı insanlarla muhatap olduğum için tam bir sosyal insan olmuştum. Başlarda işimden zevk alıyordum. Her ne kadar bu alanı kendim seçmesem de yavaş yavaş herkesin beni övmesi ve iyi bir personel olarak tanıması hoşuma gitmişti ve işimi sevmeye başladım. Bunun dışında hayatımda faydalı bir insan olmam bana büyük bir özgüven kazandırmıştı. Bu olaydan önce henüz öğrenciyken kuzenim Demir en sıkı taliplerimden biriydi. Adı Demir'di. O da tiyatro okumuştu ve tiyatroda çalışıyordu. Benden 5 yaş büyüktü. Bu eğitim alanı yüzünden evlilik teklifini dile getirdiklerinde annem şiddetle karşı çıktı ve şöyle dedi: Ben Ayşe'yi birine vereceksem o adam sadece doktor ya da mühendis olmalı, daha azına razı olmam. Ben Demir'den hoşlanıyordum o zamanlar. Bana iyi bir çocuk gibi geliyordu. Bir de sanatla uğraştığı için çok nazik biriydi ve bir hanımla nasıl davranacağını iyi biliyordu. Fırsat buldukça toplantılarda veya Demir'i ne zaman görsem baş başa kalıp konuşurduk. Tiyatro sahnesindeki anılarını dinlemeyi çok severdim. Ama annemin bu sözü teyzemi çok üzdü ve genel olarak bizimle ilişkisini kesti, sadece babamla uzaktan iletişimdeydi. Ancak annemle babam ayrıldıktan sonra teyzem tekrar gelmeye başladı ve ben de uzun zaman sonra Demir'i tekrar gördüm. Fark şu ki Demir Zeynep adında biriyle nişanlanmıştı ve artık bana bağlı eski aşık değildi. O zamanlar işimin başındaydım, işimden keyif alıyordum ama zamanla hayatın zorlukları artınca ve hatta zaman zaman kendimi yalnız hissedince o yıllarda neden anneme karşı durmadığıma ve kendimi Demir'e bırakmadığıma, annemin en özel meselelerimde bile hayatıma kolayca karar vermesine izin verdiğime pişman oldum.
Annemle babamın ayrılığının üzerinden neredeyse 3 yıl geçmişti. Annem hala o adamla aynı çatı altında yaşıyordu ve bu durum o adam hayatımıza girdikten sonra annemin evine bir kez bile adım atmamamı, sadece dışarıda buluşmamızı sağlamıştı. Yine de Demir'i gördüğümde onun başkasının payına düştüğünü kabul etmiştim ve ben de kendi hayatımın erkeğini aramalıydım. O zaman ablamın önerisiyle kendime biraz vakit ayırmak için bir spor salonuna yazıldım. Ciddi ciddi spor yapıyordum o zamanlar ve bu durum ruh halimi biraz olsun düzeltmiş, en azından çalışma motivasyonumu artırmıştı. O gün Elif adında bir kızla tanıştım. Elif bir dil kursunda öğretmendi ve başka bir iş yapmıyordu. Hemşire olduğumu öğrendiğinde işim hakkında ilgiyle konuştu ve kendisinin de bu işi yapmak istediğini ama babasının zengin ve diktatör biri olduğunu, babanın parası varken çalışmana gerek yok dediğini anlattı. Bu dil işini de sadece eğlence için yapıyorum, aslında parasına pek ihtiyacım yok diye ekledi. O an Elif'in durumuna bir anlığına imrendim. Elif sürekli gittiği yerleri anlatırdı ve hep bana da gelmemi isterdi. Ben de kabul ettim. İlk kez arkadaşlığımızın üzerinden 2 ay geçtikten sonra bir kafede buluştuk. Elif çok zeki bir kızdı. En başından bana dedi ki, bu akşam sana birini bulmak istiyorum ki biraz yalnızlığından kurtul. Ne de olsa gençsin, farklı insanlarla tanışmalısın. Yaşın geçerse kendine kimseyi bulamazsın. Her erkek yanımdan geçtiğinde elim ayağım birbirine dolanır, kimseyi etkileyemezdim. Sanki Elif'in yanında özgüvenim azalmıştı. Elif o gece birkaç numara aldı, sonra da eve dönerken yine nasihat etti. Ömrünü sadece işe harcama, biraz da kendine bak. O geceden sonra ben de Elif gibi olmak istedim. Her istediği erkeği kendine çekebilen biri. Bu yüzden kafam meşgul oldu. Ben de artık sabah akşam o hastanede geçirmek, sonunda da yorgun düşüp hiçbir ilgi alanımdan zevk alamamak istemiyordum. Elif'le ilk dışarı çıkışımızdan sonra onunla biraz daha az görüşmeye başladım. Özgüvenimin bu kadar düşmesini istemiyordum. Derken bir gün her zamanki gibi servise gidip işlerimi yaparken süpervizör geldi ve iki yeni meslektaşımızı tanıttı. Biri hanım, diğeri beyefendiydi. İkisi de benim yaşlarımdandı, beyefendi biraz daha büyüktü. Sosyal bir insan olduğum için hemen gidip onlarla tanıştım ve onlara işin başındaki bazı şeyleri anlattım. Hanım olanın adı Zeynep, beyefendinin adı ise Emre'ydi.
İkisi de birbirini tanımıyordu ve benim aracılığımla arkadaş oldular. O günden sonra çoğunlukla Zeynep'le vakit geçirdim. Zeynep de benim gibi yaramaz, hareketli bir kızdı ve çok sevecen olduğu belliydi. O zamanlar Emre'ye karşı hiçbir hissim yoktu. Benim için bir arkadaş ve meslektaştı. Bu yüzden onun yanında çok rahattım. Emre'nin yolu benimkiyle neredeyse aynı olduğu için bazen beni eve bırakırdı. Bu da yolda çok sohbet etmemizi sağlardı. Bu sohbetler sayesinde Emre'nin birkaç yıl önce bir kızla nişanlandığını ama kızı başkasıyla görüp ihanete uğradığını anladım. Bu olaydan sonra Emre depresyona girmişti ve sadece okuduğu mesleğe olan aşkıyla ayakta durabiliyordu. Bu şekilde ben de çok zamanımı Emre ile geçiriyordum ve sanki onun daha iyi olması gerektiğine dair bir sorumluluk hissediyordum. Bir yandan da Zeynep aynı serviste bir başka çocukla, Mehmet'le arkadaş olmuştu. Fark şuydu ki onlar duygusal bir ilişki yaşıyorlardı ve durumları belliydi. Ben bu zamana kadar Mehmet'in evli olduğunu sanıyordum. O kadar sakin ve ağırbaşlı bir çocuktu ki. Zeynep onunla tanışınca tam tersine çok yaramaz bir çocuk olduğunu anladım. Bu şekilde aslında 4 kişilik bir ekip olmuştuk. O günden sonra bu durum bize birlikte dışarı çıkmak için motivasyon verdi. Cuma sabahları dağa giderdik ve birlikte eğlenmek, vakit geçirmek için her fırsatı değerlendirirdik. Derken ilk kez Zeynep 2 günlük bir seyahate çıkmayı teklif etti. O yaşa kadar, yani yaklaşık 24-25 yaşıma kadar hiç yalnız seyahat etmemiştim. Bu yüzden babama bunu açarsam nasıl tepki vereceğini bilmiyordum. Bir yandan da kesinlikle babamın izin vermediğini söylemek istemiyordum. Bu yüzden bir yalan uydurdum ve o gün belki misafirimiz olabileceğini, ancak bana ihtiyaçları olmazsa onlarla geleceğimi söylemem gerektiğini söyledim. Aynı gün babamla bu konuyu konuştum. Babam şaşırmıştı ve dedi ki, senin hiç arkadaşın yoktu. Nasıl oldu da bir anda bu kadar samimi olabileceğin arkadaşlar edindin de seyahate gideceksin? Ben de babama yalan söylemeye gerek olmadığını hissettiğim için durumu anlattım. O sırada ablam babamın evindeydi ve yaklaşık 3 gündür bizimleydi. Ne de olsa yalnızlık onu üzüyordu ve tabii ki ablamın evlenme niyeti de yoktu ve ablamın evlenmek istememesi, annemin ve hatta babamın bile benim de ablam gibi evlenmeme kararı almamam için bu yaşta evlenmem gerektiği konusunda ısrar etmelerine neden olmuştu. Ama ben onların bu sözlerine çok kulak asmıyordum çünkü şimdilik sorumluluk altına girmek istemiyordum. Hele de böyle durumlarda. Babamın seyahate gitmeme izin vermesi için söylediğim tek yalan sadece 3 kız olduğumuzu ve yanımızda hiçbir erkeğin olmadığını söylememdi.
Babam ilk başta kabul etmek istemedi ama ablam da onunla konuştu ve sonunda 2 günlük o seyahate gitmeme razı oldu. Hepimiz bir araba ayarladık ve ertesi gün kuzeye doğru yola çıktık. Mehmet'in bir villası vardı ve Mehmet'in villasına gitmeye karar vermiştik. O seyahatte Emre ile birbirimize daha da yakınlaşmıştık. Daha çok vakit geçiriyor, daha çok konuşuyorduk. Yavaş yavaş Emre'ye karşı farklı bir his beslediğimi hissediyordum ama Emre bana karşı bir şey hissetmiyordu. Ama ne olursa olsun Emre'nin yanında kendimi huzurlu hissediyordum. Sonunda kuzeye ulaştık. Seyahat boyunca Emre'ye karşı olan ilgimi Zeynep'le bile paylaştım. Zeynep bu ilişkinin netleşmesi için hemen onunla konuşmam konusunda ısrar etti ama ben karşı çıktım. Sonunda Emre'nin bana açılmasını istiyordum. Bir yandan da benim yüzümden, içimdeki sözler yüzünden o seyahatin zehir olmasını istemiyordum. İlk gece Zeynep ve Mehmet bir odaya gittiler. Emre ise hemen battaniyesini ve yastığını koltuğa koydu. Ben de aynı şekilde rahatsızlık belirtmeden odalardan birine gittim ve Emre'yi düşünmekten kendimi alıkoymaya çalıştım. Sürekli Emre'nin neden bana yaklaşmadığını merak etmek veya ara sıra Emre'nin hayatında bir başkası olup olmadığını düşünmek istemiyordum. Ne olursa olsun o seyahat güzel ve sorunsuz bir şekilde sona erdi ve benim için güzel anılar arasına girdi. İstanbul'a döndüğümüzde her şeyi normal göstermeye çalıştım. Hatta Mehmet ve Zeynep o seyahatten sonra her şeyi resmileştirmeye karar vermişlerdi. Sadece birkaç ay önce tanışmış olmalarına rağmen her şeyi hızla resmileştirmeye karar vermişlerdi. Bir süre sonra bir gün Zeynep bana bir teklifte bulundu ve dedi ki, "Birlikte bir partiye gidelim mi?" Parti Zeynep'in arkadaşlarından birinin partisiydi. Herkesin kız olacağını sanıyordum ama bahçeye vardığımda kızlı erkekli karışık bir ortam olduğunu gördüm ve Zeynep'in bunu Mehmet'le nasıl paylaşadığına şaşırdım. Zeynep benim yakın arkadaşım olduğu için bu soruları ona sordum. Zeynep, "Mehmet henüz bir şeyi resmiyete dökmedi. Ayrıca kötü bir şey yapmıyoruz. Sadece bir partiye geldik." Ben de bir şey demedim. Ancak o gece ilk kez içkide aşırıya kaçtım. Bu durum aklımı başımdan almıştı ve bilinçsizce Emre'yi kıskandırmak için Zeynep de benim gibi çok içtiği için ikimiz de iyi değildik, araba kullanamıyorduk. O gece tanıştığımız iki çocuk arabamızı sürmeyi teklif etti. Biz de kabul ettik. Ancak eve gitmek yerine adı Can olan çocuklardan birinin evine gittiler. Sonra da "Bu gece burada dinlenin, yarın sabah kendinize gelince evinize gidersiniz" dediler.
Biz de karşı çıkmadık. Can'ın evine girdik. Orada Zeynep onlarla konuşmaya başladı ve farkında olmadan daha samimi oldular. İşte o an sanki biri yeni anlamıştı ne olduğunu. Hızla ondan uzaklaştım, duş aldım ve biraz kendime geldim ama içkinin etkisi hala üzerimdeydi. Çocuklardan biri birlikte doğruluk mu cesaret mi oynamayı teklif etti. Biz de karşı çıkmadık. Sanki ben de gençliğin bu tür yaramazlıklarını yapmak istiyordum. Ama sonrasında ne olacağını bilmiyordum. Çok çabuk uykuya daldım. Gece yarısı uyandığımda Zeynep bu sahneyi görünce çok şaşırdım. Hızla Zeynep'i uyandırdım. Kendinden geçmiş olduğuna emindim ki böyle bir duruma düşmüştü. Onu uyandırdım ve hemen soğuk suyun altına soktum. Ona tam olarak ne olduğunu anlattım. Zeynep, "Sorun değil, kaybedecek bir şeyim yok. Sen bir şey söylemezsen Mehmet fark etmez" dedi. Çocuklara haber vermeden evden çıktık ve hastaneye gittik. O gün Emre'ye içimdekileri söylemeye karar verdim. Yine Demir olayındaki gibi olsun istemiyordum. Sevdiğim kişinin başkasıyla olasına izin vermek istemiyordum. Bu yüzden nasıl bir cevap alacağımı düşünmeden o gün Emre'yi hastanede bir kenara çektim ve ona bu süre zarfında ona karşı duygular beslediğimi söyledim. Emre şaşkına dönmüştü. "Bu hissin tek taraflı olduğunu sanmıştım" dedi. "Çok iyi bir kız olduğun için sana hislerimi açmak istemedim ki benden uzaklaşmayasın." Ve ardından Emre hızla bana evlenme teklif etti. Aynı meslekten olduğumuz için ailelerim de karşı çıkmadı. Düğün günümüzün aynı olması kararlaştırıldı ve küçük bir törenle Emre ile evlendik. Zeynep ile Mehmet de evlendiler. Zeynep'le yaşadığım o anı hiç kimseye anlatmadım. Bu benimle Zeynep arasında bir sır olarak kaldı. Şimdi evliliğimizin üzerinden yaklaşık 5 yıl geçti. Zeynep ile hala eskisi gibi hem meslektaş hem de iyi arkadaşız ve o sırrı hala aramızda saklıyoruz. İkimiz de eşlerimizle iyi bir hayat sürüyoruz ve şimdi o gün Emre'ye içimdekileri söylediğim için mutluyum. Bu hayatımın dönüm noktasını değiştirdi. Çoğu zaman beklememeli, içimizdekileri söylemek için tereddüt etmemeliyiz. İstediğimiz şeyleri yapmak ve söylemek için her zaman fırsat kalmaz. Ve şimdi birkaç ay içinde kızım doğacak. Emre ile anne baba olacağız ve bu benim için en tatlı olay. Peki siz benim yerimde olsaydınız Emre'nin gelmesini bekler miydiniz ve Demir gibi bir aşkın hasretiyle mi kalırdınız, yoksa nasıl bir cevap alacağınızı düşünmeden ileri atılır mıydınız?